Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Sorularla öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. DHBT 1 sınavında karşımıza çıkacak orta öğretim, ön lisans, lisans öğrencilerine yönelik siyer dersimizin 3. videosuna geldik. Bu dersten 5 soru çıkacak. Bu yüzden dikkatlice dinlemeni tavsiye ederim. ÖSYM tarzı, sarmal mantık, orijinal soruları kaçırmayın. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Üçüncü üniteye geldik. Risaletin Mekke dönemini işleyeceğiz. Bu videodaki kavramlar vahiy, davet, fetret, sahabi, İsra, Miraç, Aşere-i Mübeşşere, biat ve hicret kavramlarını bu video sonunda öğrenmiş olacağız inşallah. Vahiy nedir? Allah'ın Celle Celaluhu'nun dilediği emir, hüküm ve bilgileri peygamberlerine bildirmesidir. Davet nedir? Tebliğ anlamındadır. Ulaştırma, duyurma, açıklama demek. Allah'ın Celle Celaluhu'nun kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri insanlara eksiksiz olarak bildirmesi anlamında peygamberlerin sıfatlarından biridir. Gizli davet ve açık davetten bahsedebiliriz. Açık davet Risaletin 4. yılında Hicr suresi 94. ayet ile başlamıştır. Allah Celle Celaluhu ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den itibaren insanlara iman ve ibadeti öğretecek, Allah'ın izniyle insanları hidayete ulaştıracak 124 bin peygamber göndermiştir. Peygamberlere vahyederek emir ve yasaklarını bildirmiş, insanlara kendini tanıttırmıştır. Peygamberler de Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara iletmişler, açıklamışlar ve güzel ahlak ve davranışlarıyla insanlara rehber olmuşlardır. Peygamberlerin vazifelerine dair üstteki paragrafta yer alan bilgiler aşağıdaki hangi kavramın karşılığıdır? Biat, hicret, risalet, miraç, vahiy. Risalet diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Çünkü peygamberlerin vahyi duyurmaları ve açıklamaları onların risalet vazifelerindendir. Risalet aynı zamanda nübüvvet anlamına da geliyordu. Önceki videolarımdan hatırla hocam. Fetretül vahiy nedir? İlk vahiy olan Alak suresinin ilk 5 ayetinden sonra Müddessir suresinin gelmesine kadar Hazreti Peygamber'e vahyin inmediği döneme Fetretül Vahiy deniyor. Müddessir suresinin ilk ayetlerindeki insanları uyar emriyle davet açık olarak yürütülmüştür. Hazreti Peygamber tebliğini önce ailesine yapmıştır. Sonra da dostlarına ve güvendiği kişilere yapmıştır. Yukarıda verilenlerden hangisi doğrudur? Evet, Müddessir suresinin ilk ayetindeki insanları uyar emri davetin açık olarak yürütüldüğü demiş seçenekte ama davetin gizli olarak yürütüldüğü dönemdir değil mi hocam? Bir yanlış olacak. Doğruyu arıyoruz. O halde cevabımız 2 ve 3 olacaktı.
Bu davet bir müddet yaklaşık 3 yıl gizli olarak yürütülmüştür. Aşere-i mübeşşere nedir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından cennetlik oldukları müjdelenen 10 sahabeye aşere-i mübeşşere deniyor. Bunlar ilk 4 halifemiz Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Sa'd bin Ebu Vakkas, Abdurrahman bin Avf, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah, Said bin Zeyd. Sahabi nedir? Hazreti Peygamber zamanında yaşamış, Müslüman olarak Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi çok kısa bir sürede olsa görmüş, onun sohbetinde bulunmuş ve yine Müslüman olarak ölmüş kimseye sahabi denir. Çoğulu olarak sahabe ve ashab kelimesi kullanılır. Bunu da unutmayalım. İsra nedir? Hazreti Peygamber'in hicretten yaklaşık 1,5 sene evvel Miraç gecesinde Kabe'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya Allah'ın Celle Celaluhu'nun izniyle götürülmesine ne diyoruz? İsra diyoruz. Miraç nedir? Hazreti Peygamber'in Recep ayının 27. gecesinde Mekke'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmesi ve oradan göğe yükseltilerek Allah'ın Celle Celaluhu'nun ayet ve olağanüstü nimetlerinin gösterilmesine Miraç diyoruz. Miraç'ta Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme ve onun şahsında ümmetine 3 büyük müjde verilmiştir. Hangisi bu müjdelerden biri değildir? Yanlışı bulacağız. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden Allah'a Celle Celaluhu'ya şirk koşmayanların cennete girecekleri bildirildi. Doğru mu? Evet, tebrik ediyorum. Doğru bir ifade. Alak suresinin ilk 5 ayeti vahyedildi. Doğru mu? Hayır, değil mi? Bu Hira mağarasında vahyedilmişti. 2 yanlış olacak. Zaten yanlışı arıyoruz. Bakalım 3'e. Yüce Allah Celle Celaluhu bütün ibadetleri barındıran ve dinin direği olan 5 vakit namazı farz kıldı. Evet, Miraç gecesinde farz kılınmıştır. Bakara suresinin son 3 ayeti vahyedildi. Emene Resulü. Evet, o da var. O halde olmayan burada 2 olmuş oluyor. Yani Alak suresinin ilk 5 ayeti vahyedildi ifadesi Miraç gecesi için yanlış bir ifadedir. Biat nedir? Birinin hakimiyetini kabul etme ve emirlerine bağlılığını bildirmektir. Hicret nedir? İnkarcıların maddi ve manevi işkenceleri karşısında can, mal, akıl, namus ve din emniyetlerini yitiren Müslümanların insanca bir hayat sürmek ve inançlarının gereğini yerine getirebilmek için yapmış oldukları göçe biz hicret diyoruz. İkinci tanım da Hazreti Peygamber'in ve sahabilerinin İslam'ı gereği gibi yaşamak, diğer insanlara Allah'ın emirlerini duyurmak ve müşriklerin işkencelerinden kurtulmak amacıyla Mekke'den Medine'ye milattan sonra 622 tarihinde yapmış oldukları göçe hicret diyoruz.
Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin Habeşistan'ı hicret yeri olarak tercih etmesinin sebepleri arasında hangileri sayılabilir? Habeşistan hükümdarının adil ve zulmetmeyen bir kimse olması, evet sayılabilir. Habeşistan halkının putperest değil Hristiyan olması, evet bu da sayılabilir. Mekke'nin ticari ilişkileri olan diğer şehir ve ülkelerin hicret etmeye müsait olmaması, evet bu da yakın Habeşistan'ın, bu da sayılabilir. Habeşistan'ın ikliminin Arabistan'dan daha ılıman olması, bu hicret için tercih sebebi olamaz diyebiliriz. O halde doğru seçeneğimiz 1, 2, 3 olacak. Dördüncü seçeneğimiz sayılamaz. Müşrikleri Müslümanlara yönelik bir boykot uygulamaya iten sebepler arasında hangileri sayılabilir? Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer'in Müslüman olmaları sayılabilir mi? Evet, tebrik ediyorum sen hocam, sayılabilir. Müslümanların Habeşistan'a hicret etmesi ve orada iyi karşılanmaları, bu da sayılabilir. İslam'ın Mekke'de yayılmaya devam etmesi, Müslümanların sayılarının her geçen gün artması, bunlar boykotun uygulanma sebepleri arasında sayılabilir. Bunun üçü de doğru ifadelerdir. Risaletin 6. yılında cesareti ve saygınlığı ile tanınan iki büyük şahsiyet Müslüman olmuştur. Bu iki büyük şahsiyetin İslam ile şereflenmesi, Müslümanların güçlenmesine ve kendilerini emniyet içinde hissetmelerine vesile olmuştur. Onların Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davasına omuz vermeleri ile müşriklerin baskı ve eziyetleri nispeten azalmıştır. Bu iki şahsiyet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, seçeneklere bakıver hocam. Gerekirse videoyu durdur. Evet, cevabımız Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'a olacaklardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada inşaatında kendisinin de çalıştığı İslam'ın ilk mescidi olması yönüyle büyük bir öneme sahip olan mescit aşağıdakilerden hangisidir? Mescid-i Kuba, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Kıbleteyn, Mescid-i Aksa, Mescid-i Gamame. Evet, Mescid-i Nebevi değil hocam. Mescid-i Kuba olacak cevabımız. Aman dikkat et. İlk mescidi soruyor hocam. Evet, bunun da inşaatında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çalışmıştır ama cevabımız Mescid-i Kuba olacak. Kuba Mescidi İslam'ın ilk mescidi olması yönüyle büyük bir öneme sahiptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü Medine'ye hareket ettiler. Ranuna Vadisi'ne geldiklerinde Cuma namazının farz olduğunu tebliğ ettiler. Ashabı ile birlikte ilk Cuma namazını da burada eda etmişlerdir.
Sahabiler arasında babası Mekke'ye gelip fidyesini ödeyerek oğlunu geri almak istemiş, o ise bunu kabul etmemişti. Resulullah'ın evini babasının yurduna tercih eden, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmayan sahabi aşağıdakilerden hangisidir? Enes bin Malik, Zeyd bin Harise, Said bin Zeyd, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf. Evet, cevabımız Zeyd bin Harise olacaktı. Yine sahabeler arasında gizli davet döneminde Müslüman olan, İslam'a dahil olduğu günden itibaren Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmayan ve ona hizmet eden, Kabe avlusunda açıkça Kur'an-ı Kerim'i okuduğu için müşrikler tarafından bayılıncaya kadar dövülen sahabi aşağıdakilerden hangisidir? Abdullah bin Mesud, Enes bin Malik, Zübeyir bin Avvam, Ebu Seleme, Ebu Hureyre. Abdullah bin Mesud diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Evet, bu soruyla videomuzu bitireceğiz. Habeşistan'da bulunan muhacirlerin bir kısmı Müslümanlara yönelik olumsuz şartların düzeldiği yönünde haberler aldılar. Bunun üzerine aralarından bazıları Mekke'ye döndü ancak söylentiler asılsız çıktı. Bu sebeple bir kısmı gizlice, bir kısmı ise himaye elde ederek ancak şehre girebildi. Yeniden Habeşistan'a geri dönmeyi de göze alamayarak Medine'ye hicrete kadar Mekke'de kaldılar. Habeşistan'da geride kalan diğer muhacirlerin dönüşü hangi olaya rastlamıştır? Evet, aynı güne rastlayan hadiseyi soruyoruz. Mekke'nin fethi, Mekke'den Medine'ye hicret, Hayber'in fethi, Bedir Savaşı, Tebük Seferi. Hangisi? Harikasın hocam. Hayber'in fethi diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Bu soruyla bitireceğiz. Abdullah bin Mesud şöyle demiştir. Onun Müslüman olması fetihti. Onun hicreti yardımdı. Emirliği ise rahmetti. Biz o Müslüman oluncaya kadar Kabe'nin yanında namaz kılamıyorduk. Müslüman olduğunda Kureyş'le savaştı. Kabe'nin yanında namaz kıldı ve biz de onunla birlikte namaz kıldık şeklinde bahsettiği sahabi aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hamza. Evet, cevabımız Hazreti Ömer radıyallahu anh'e olacaktı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videolardan haberdar olmak için Arif Hocam kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.